Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Yakışıklı seni gören genç kızlar büyük bir ihtimalle aşk evliliğiyle evlenirler ama e, Allah güzelliğini, yakışıklılığını daha da artırsın. Fakat evliliklerin yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuzu mantık evliliğidir. Onu söyleyeyim, acı bir <laughs> gerçek ama. <laughs> Ya o kadar yüksek bir oran vermeyeyim de yüzde doksan dokuz buçuk diyelim. <laughs> E, mantık evliliğidir. Çünkü adamın işi esas olduğuna göre bitti. Yani adamın işini soruyorsan, arabasını soruyorsan, evini soruyorsan orada mantık evliliği olduğu da o damgalanmış oluyor. O olayın hiçbir açıklaması yoktur. Bir de bu normal bir genç kız tabii ki yani nereye gidecek? Babasının evinden gidiyor. Bir ev olması lazım yani sabit bir ev. Araba nereye, çocuklarıyla girip gitsin, o da doğru. Maaşı olması lazım. Yemek yiyecek, üst baş alacak falan. O da doğru. Ee, genç kızlar tabii çok acı bir e, olayın içine sokmaya çalışıyorlar genellikle aileleri. Delikanlı kızları çok eziyorlar. Bir an önce evlen diye. Ya kardeşim bakmayacaksan niye doğuruyorsun? Niye böyle bir şeyin içine o çocuğu zorluyorsun? Ne kadar mahcup edici bir şey ya bir çocuk için. Ne yapsın o ya? Nereden bulacak? Sap gibi herif geliyor. Damat tıraşı olmuş. Karşısına oturuyor. Anası babası geliyor. Görücüye geldik diyorlar. E ya kusura bakmayın beğenmedik diyor. Ya küfreder gibi bir şey. Yani bari bu saygısızlığı, terbiyesizliği yapmayın yani. Beğenmek. Beğenmiyorsan hiç gelme. Bir genç kıza beğenmedik demek ne demek ya? Beğendiysen bitti. Yani dışarıdan duyarsın, bakarsın. Değil mi? Yüzüne karşı bu söylenir mi bir genç kızın? Ne kadar şey. Bir de yayılıyor etrafa ya. Her yerde duyuluyor. Ya görücü gelmiş de beğenmemiş, vazgeçmiş diyorlar. Ya küfreder gibi bir laf. Çok ayıp, çok çirkin. Bir genç kıza bu yapılmaz. Ya zulümdür bu. Genç kızların bir kere geleceğine toplum garanti altına alması lazım. Yani kocayla hayatını garanti altına alması diye bir konu olmaması lazım genç kızlarda. Bu bana çok korkunç geliyor. Ya adam boşarsa ne olacak? Her şey olabilir. Adam ölürse ne olacak? Her şey olabilir. Adam ağzını burnunu kırıp sokağa atarsa ne olacak? O da olabilir. Ne diyor baksana hoca televizyonda? Dövsün kızım diyor. Kız düşük yapmış, adam yumrukla tekmeyle bütün gücüne karnına vurmuş. Artık öldüresiye dövmüş. Ya kocandır yavrum diyor. Döver diyor sonra ne olacak diyor. Annen seni eve almasın diyor. Geri göndersin seni, kovsun evden diyor.
Git kocanın evine de, desin diyor. Yani böyle bir sistem yani bana çok çok korkunç geliyor. Velayet sistemi olması lazım. Herkes herkesi koruması lazım. Herkesin evladı herkesin evladı olması lazım. Herkesin kızı herkesin kızı olması lazım. Her dede herkesin dedesi olması lazım. Her anneanne herkesin anneannesi olması lazım. O gariplerim düşkünler evinde sıra sıra ya kanım iliğim çekiliyor gördüm mü yani. Ne işleri var ya düşkünler evinde o yaşlı insanlar. Ne kadar tatlı insanlar onlar. Eve bereket getirir ya. Eve bereket getirir. Hatta bu alıp evlerine götürmeleri lazım. Dede, dedeler çok şekerdir ya. <laughs> Yani evin eğlencesidir, şekeridir yani. Anneanne her şeye karışacak falan böyle. Değil mi? Ya olayın tadı orada. <laughs> Bağıracak falan. <laughs> Eve renk gelir ya. Düşkünler evine anne bırakılır mı ya? Anneanne bırakılır mı? Ne kadar korkunç. Ölür ya, Allah vermesin yani. Vicdan azabından ölür. Ölebilir yani.